Keçe temizleme pelletleri 5,5 mm 80 adet ve 4,5 mm 500 adetlik kutularda bulunmaktadır. 50-100 atıştan sonra namlunuzu temizlemek isteyeceksiniz ve de haklısınız. Bunun için çok pratik bir yol var. Biz genelde harbi ile temizlemeyi tavsiye etmiyoruz. Bu keçe peletlerden şarjörünüze, silahınızın şarjörüne 2 adet yerleştirdikten sonra, tabi bunu fazla da koyabilirsiniz. Pellet atar gibi bunu doldurup atıyorsunuz ve namlunuz temizleniyor.